Motorlarda doğru fren yapabilmek hayati önem taşır. Herkes acil frenlemede motoru en iyi ön frenin durdurduğunu söyler ama doğru kullanamaz. Onun yerine sadece arka frene güvenip durmaya çalışır ancak bu çarpışmayı engellemediği gibi ciddi sonuçlar doğurabilir. Peki o zaman neden ön fren daha iyi durdurur? Tabii ki ağırlık yüzünden. Yani ağırlık neredeyse tutuş orada daha iyidir. Frenleme başladığı andan itibaren motorun ağırlığı ön lastiğe binmeye başlar. Ancak bunun için bir geçiş süresi vardır. Eğer ön freni aniden çekerseniz ön lastik kilitlenir ve düşersiniz. Aynı zamanda ağırlığın ön tarafa geçmesi için izin vermelisiniz. O yüzden ön freni salataya limon sıkar gibi yavaş ama gittikçe artan bir şiddetle sıkmalısınız. Bu özellikle A B S'siz motorlarda ön lastiğin kilitlenmesine izin vermez. Arka frense ağırlık orada olmadığı için daha çabuk kilitlenir. Bu durumda arka fren tek başına işe yaramaz. O yüzden mutlaka doğru şekilde ön freni kullanmanız gerekir.